Arkadaşlar hepinize selamlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben uyurken, tamam mı, bana böyle mesajlar gelmiş. Ben uyanınca tabii onu fark ettim. Girdim mesajlara, baktım ki ne yazıyor? Abi hesabın çalınmış, işte bana hesabımın yeni ismini falan atmışlar, şöyle böyle. Yani bir kere de uyandığımda şöyle güzel bir şey olsun ya. Böyle uyandığım zaman yok abi işte hesabını fulllemişler, abi hesabına şunu yapmışlar, bunu yapmışlar yerine. Kardeşim bize ne yapıyorlar? Hesabımızı çalıyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu ne mesela? Bu ne? Ne abi bu? Yakıştı mı yani arkadaşlar bu gerçekten? Yaptıklarına bak ya. Şimdi de del geç sezer yapmış. Şaka gibi. Hesabım kimsede yok bu arada. Sadece benle Raynor'da var. Raynor zaten hesabım kimseye veremez. Niye veremez? Karekod'dan giriyor çünkü zaten o da. Abi hesaba nasıl girdiler? İnanın onu da bilmiyorum.
Onlar bilirim.
Yani gerçekten şaka gibi. Baksanıza bu ne? Bu ne abi bu? Bu. Bu ne? Oha, burayı silmişler. Oha vay sizler. Oha. Oğlum Royal Pass'ımı açmışlar arkadaşlar. Bu ne? Oğlum iyilik meleği lan bu. Royal Pass'ın U C'siyle bir şey mi yapmış acaba? Ne yaptı? Buradan şeyi U C satın alma hediyesini falan almış mı? dokuz yüz U C yüklemiş biri ve harcamış bir şeyler yapıp. Lan insan gelirdi buradan, tamam mı arkadaşlar? Şuradan Destansı Atölye'deki buz setini alırdı. Çantasını alırdı. Sonra ne bileyim. Sonra benim sevdiğim set var burada bir tane. Nerede o? Nerede abi? Altı olması lazım o biraz. He, bu seti alırdı. Sonra ne bileyim giderdi şuradan honor setine belki basardı belki.
Abartma.
Ama yapılan şeye bak, gerçekten hiç yakıştıramıyorum. Öncelikle şu karakteri bir düzenleyelim önce. Şunu kullan yap. Tamam. Şunu çıkar. İnanılmaz gerçekten ya. Başka Allah'tan kimseyi silmemiş. Evet, kimseyi silmemişler, güzel. Ben kimseye sabitlememiştim bu arada. Kesinlikle Noche abi girmiş gibi gözüküyor şu an. Mesela Vural abi zaten böyle bir şey yapmaz. Her neyse bakalım başka bir şeyler yapmışlar mı? Buradaki silahlar falan, arkadaki araçlar yine gitmiş. Burası gitmiş. Üstün fenomen ünvanım da çıkarılmış. Bakalım başka daha ne yapılmış. Tamam, üstün fenomen ünvanımızı bir takalım öncelikle. Sonra Hindistan bayrağı takmış. Ya şaka gibi olaylar arkadaşlar. Hindistan bayrağını niye yaparsın? Türkiye bayrağı varken, kurban olduğum bayrağım varken niye bayrağımı değiştirirsin benim? Profilim gitmiş. Profili düzeltelim hemen hızlı bir şekilde. Sonra nerede şu çerçeve bizim? Çerçeveyi de tak abi. Sonra şunu tak. Sonra cama buradan ne vardı ya? Fatih şey olması lazım. Aynen buydu. Sonra sonra buradan neyi kullanıyordum lan ben? Bu olması lazım. Yine aynı şekilde bu. Burada zaten bir şey yok. Burada da bir şey yok. Tamam, bunu Allah'tan çıkarmamış. Allah razı olsun. Tamam, bunu da çıkarmamış. Güzel. Başka bir şey yok zaten burada. Koleksiyonlarda ne gelmiş lan bana? Hepsini al diyordum. Noche sapladı. Ya Noche abi. <laughs> <laughs> Gerçekten yaptığın ayıp sana abi dedik. Abimizsin dedik. Senin yaptığına bak. Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım. Benim abim normalde ne yapardı? Girerdi hesabım fullerdi. Ama senin yaptığın şey yok. Hiç yakıştıramadım. Ben sana söyleyeyim abi. Bunu yakıştıramadım sana ama senin canın sağ olsun. Hiçbir şey demeyeceğim. Hiçbir şey olmayacak abi. Öyle olsun. Yaptığınla kalsın. Eyvallah. Number one yazalım arkadaşlar buraya. Başka başka buradan da zaten popülerlik falan vardı bende bayağı, onları atmış mı kendine diye bakacağım bir. Evet, popülerliklerin hepsi gitmiş. Evet, bravo abi. Yani adam ya sen ne yaptın lan abi ya? Sen ne yaptın abi benim hesaba? Bakayım. Oha iki yüz sekiz. Oha iki yüz sekiz bin popülerlik yollamış adam kendine. Oha. Oha. Bir bak bak hepsini atmış. Ayıp ya, vallahi ayıp ya. En sevdiğim abim diye yazmış. Gerçekten şaka gibi olaylar. Biz o zaman ufaktan şöyle yapalım. Plan bire gelip düzeltelim abi. Buraya tabii ki de görevimiz tehlikeyi kuşanalım. Şuradan siyah çanta. Okey. Başka şunu giy. Şunu giy. Bir de şapka olması lazım. Tamam, şapkayı da taktık. Kasktan dikenli kask. Başka şimdi buradan tek tek uğraşacağız. Tamam. A K'de şu A K'yi takıyoruz. Sonra M on altımızda ne vardı? Bir şey yokmuş. Şunu tak. FAMAS tak. Abakan'da bir şey yok zaten. A S otuz iki çöp. Kar doksan sekizimizde zaten bir şey yok. Ee, şey var bu altın ne oluyordu lan, bunun ismini unuttum. Altın kum oluyormuş. Tamam, doğru söylemişim zaten. yirmi dörtte bu var. İri Denizler. A B M zaten bayağı iyi. bin doksan dörtte buradan neyi kuşanalım? Hadi şunu kuşanalım. Mosin'de şunu kuşan. Şuradan Vural abinin aldığı A M R'yi kuşanalım. S K S'de şu Spider-Man'li bir şey vardı o. Nerede o? Hangisi oluyordu lan o? Aa, bende gözükmüyor lan şu an sanki. Bu muydu? Bu değildi sanki arkadaşlar ya. Başka da yükselt yazan yok. Almadım mı acaba ben ya? Bilmiyorum. Neyse bakarız sonra. Şuradan U S S'ten şunu tak kardeşim, yılbaşı. Mini on dört bu. M K on dörtten şunu tak. Uzi'de nerede bizim kardeşim? Mumya şeyimiz, Uzi'miz. U M P buz U M P. Bu da var da bunu geliştirmedim. Bu da çok iyi ama şey yok. Vurma efekti yok. Bunu kullanalım. Abi best U M P'lerden bir tanesi bu. Sonra bunu da bayağı seviyorum. Ama bu çok iyi. Vektörde şunu kuşan. Thompson şu. Bizon şu. Bu zaten fazla kullanmıyoruz. P doksan nerede, şunu kullan. Bunda zaten bir şey yokmuş bende. Şu hangisi olsun? Hadi şu olsun. Hadi dur lan, takmadık. Şunu tak. S on iki yerlememiş zaten. D B S nerede? D P'de de şunu kuşanalım. M G üçte şu. Başka da tabancalar kaldı. Hızlı hızlı yapıyorum arkadaşlar burayı, haberiniz olsun. Okey, başka da bir şey kalmadı diye biliyorum. Araçlar kaldı. Araçları da hallederiz şimdi. Aa dur lan, lobi falan vardı. Pardon pardon. Şuradan şunu tak. Buradan şunu. Şuradan şunu tak.
Bomba desenleri falan kullanmıyorum ben zaten emülatörde biliyorsunuz, e, desen taktığımızda dört harf, e, dört tuşuna bastığımızda veya beş tuşuna falan bastığımızda elimize almıyor. O yüzden kullanmamayı tercih ediyorum. Kış modu olduğu için şunu mu, şunu kullanalım hadi. Ama hallettik burayı. Şurayı da nerede be kardeşim? üç tane M dördümüz var. Onları kuşanalım buraya. Maskara. Şuraya da nerede diğeri? Heh, şöyle. Arkaya da ne vardı ya arkada? Hatırlamaya çalışıyorum. Buggy ortadaydı değil mi? Buggy ortadaydı herhalde ya. Sağ tarafa sedan nerede? Şöyle. Dur lan, yanlış oldu. Benim nasıldı burası? Unuttum da neyse. Tekrardan kendi kafama göre yapıyorum. Ortaya da buggy'yi takalım. Tamam, böyle güzel oldu. Şuralarda ne vardı? Ünvanlar. Nadir bir şey var mı? Neyse şöyle yapıyorum. Şunu şuraya öyle, şunu şöyle, şunu da şöyle. Zaten alt tarafta bir şey. Tamam, okey, böyleymiş. Tamam, burayı düzelttik. Heh, oldu. Başka ne kaldı? Araçlar kaldı. Araçları da düzenleyelim. Şimdi şunu şöyle yap. Şunu şöyle. Bunu tak. Başka ne eksik kaldı şu an? Bir de şunu tak. Bunları da, da şöyle yap. Pick-up'larda zaten bir şey yok. Sedan'a geçiyoruz. Sedan'da şöyle, şöyle, şunu da şöyle yap. Bir ikisini şöyle. Zaten şeyde neydi ismi? Biz ne diyorduk buna ya? Unuttum da. Mac diyorduk. Mac, Mac doğru. Ama normal ismi neydi bunun acaba ya? Bunun normal ismi neydi? Unuttum ben he. Aa, normal ismini unuttum bunun. Neyse arkadaşlar, hatırlayamadım da biz ona Mac diyoruz zaten genelde. Öyle kaldı bizde. Tamam, onun dışında bu motorları çıkarmış. Uç abimiz sağ olsun uğraştırıyor bize. Şunu tak, şunu tak, şunu tak. Tamam, burası da tamam. Şöyle, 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 şöyle. Tam buggy'yi taktık. Şunları takmamışız. Tamam, bu da takılıymış zaten. Tekneleri de şu şekilde yapalım. Oğlum adam her şeyi çıkarmış ya. Her şeyi ya. Üşenmeden her şeyi çıkarmış ya. Helal olsun. Dur şunu şöyle yap. Adam her şeyi çıkarmış birader ya. Böyle bir şey olamaz ya. Tamam, burayı da bitirdik. Güzel arkadaşlar. Bir de arkamızda şöyle dursun bir saniye. Heh, şu dursun. Tamam, güzel oldu. Lan her şey gitmiş ya. Bir şeyi geliştirmiş. Neye bastı acaba? Aa, bunu son görünüş yapmış arkadaşlar. Scar'ı son görünüş yapmış. Ama güzel olmuş he. Allah razı olsun Noche abi. <laughs> Ama ben arkadaşlar şeyi bekletiyordum. A M R'ye basacaktık ya, ne güzel. Ulan Noche abi, bunu ne güzel dört seviye yapacaktık biz. Ulan ya. Neyse, sağlık olsun, bir şey olmaz, yapacak bir şey yok abi. Oha, tüm emojileri de çıkarmış ya, gerçekten şaka gibi ya. Ya vallahi abi adam üşenmemiş, her şeyi yapmış ya. Her şeyi yapmış. Her şeyi ya. Nerede o?
Şimdi ben burayı nasıl yapmıştım hiç hatırlamıyorum ki. Neyse şunu tak, güzelmiş. Bu olmaz, bu olmaz. Bu olmaz, bu güzel. Yok bunlar gitmez ya. Bunlar hiç benlik değil arkadaşlar. Ya bunlar kötü zaten, geç. En alttan mı bakalım ya? En alttan nadir olan şeyleri kullanırız. Şöyle öpücük emojisi nerede? Önemli olan o zaten. Şöyle yer değiştirelim. Şunları kullan. Sonra alkışlama şeyi olsun. Bu olsun. Başka başka başka. Ne olabilir diye bakıyorum. Sürüm dansı nerede? Sürüm sürüm. Sürüm dansları altta mı kaldı? Oğlum sürüm dansları nerede ya? Heh buldum, tamam. Şuradan sürümü tak abi. Sonra başka ne? Şunu koy. Arkadaşlar bu emoji zaten bayağı iyi. Bunu direkt kuşanalım. Başka su. Kardeşim bunu da koy. Su nerede? Su işte burada su. Tamam şunu da tak.
Just say the word. I can teach you.
Tamam şunu da tak. Bunu takmasak da olur. Tamam ya, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Tamam arkadaşlar zaten daha yapacak bir şey kalmadı. Güzel oldu ya, iyi güzel. Arkadaşlar valla yapacak bir şey yok. Ne yapalım, alıştık yani, ikidir. Aynı ihanete uğrayıp duruyoruz.
Ya adam bulamadık yani, ne yapalım şimdi? <laughs>
Biri de çıkıp güzellik yapmıyor ki dur sizlerin hesabına girip fırlayayım diye. Yaptıklarına bak, hiç yakıştıramıyorum. Gidin yorumlarda yazın artık Noche abiye ne yazıyorsanız size bırakıyorum. Aranızda hala abone olmayan varsa arkadaşlar abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay.